İşte ben o var dedikleri belgeyi istiyorum. Burada niye yüz doksan dokuz nokta doksan dokuz yazıyor? Bu doksan dokuz neyin nesi yani?
Özellikle haksız fiyat artışı var mı yok mu? Enflasyon sepetinde belirtilen ürünlere odaklanıyoruz. Temel ihtiyaç maddelerine odaklanıyoruz. O ürünlerin hepsini tek teker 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 alıyoruz arabaya. Akabinde de bir önceki fiyatlarıyla karşılaştırıp haksız fiyat artışı olup olmadığını denetliyoruz. İl Ticaret Müdürlüğü ekiplerimiz de şu an Gaziosmanpaşa'da günlerdir denetimde. Haksız fiyat artışının olup olmadığını İl Ticaret Müdürlüğü bir yandan kontrol etmekte.
Seksen yedi buçuk şeker.
onuncu ayın birinde fiyatını güncellemişsiniz. Önceki satış fiyatına bakalım hemen. yedi buçuk liralık bir artış var.
doksan dokuz nokta doksan dokuz liralık fiyatları kabul etmiyoruz. Bir kuruş dahi olsa vatandaşa eğer verebilecekseniz bir kuruşu o fiyatı ekleyin. Market sahiplerinin de vatandaşın bir kuruşuna göz dikeceklerini sanmıyoruz. Ama biz belediye olarak da vatandaşımızın bir kuruşunu dahi yedirmemeye gayret gösteriyoruz. Bu konuda kararlıyız.
Ben kendilerine vereceğim.
Tamam. Vatandaşımızın hakkını, hukukunu korumak temel görevlerimizden biridir. Bu konuda kararlıyız. Çalışmalarımız ilçe genelinde devam edecektir.